Herkese selam arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel bir şekilde militer atıyoruz. Hepinize hoş geldiniz kanalıma arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel bir şekilde militer atıyoruz ve gelenler de evet gördüğünüz gibi gelenler yok gibi görünüyor ama var. Yani gördüğünüz gibi var yani. Çünkü öyle bazen görünüyor kardeşim, olabilir öyle şeyler. Atladık gördüğünüz gibi güzel bir şekilde. Gelenler de çok var bu arada. Şunu bir alırsam var ya çok tatlı olur. Silah bulamadım. Nerede bu? Tamam, biri gitti, güzel. Bunlar tehlikeli kardeşim. Bayıl lan artık. Oğlum kaskeleği yok çocuğun. Çok iyi. O pompalıyı ver bana kardeşim. Pompalıyı ver, pompalıyı. Arkadaşını tutuyor şu an. Nereye geçen lan? Ha? Nereye geçen? Kaçmak istiyor, gidip arkadaşlarını tutacak. Nasıl düşünüyor kardeşim? Efsane düşünce. İşte botlar geliyor. O botları bir VSS mermisini değiştirerek vurayım. Hadi gel kardeşim. Dur yerinde dur. Sıkarsam duracaktım var herif. Bak bak durduğu yere bak. Eşek herif seni ya. Botlar var beni çok sinir ediyor bazen kardeşim. Olabilir öyle şeyler, halledeceğiz. M24 almayacağım kardeşim çünkü tek tek kişiyim. Tarla karışabilir, yakın fight gireceğim. Artık ses bug'ına başlayalım, bekle. Taktiksel oynayış budur kardeşim. Bak taktiksel oynayacağım arkadaşlar. Bir saniye. Oğlum. Ne lan, bir sürü ses var. Güzel bir vurduk. Çok iyi baydım. Güzel. Öl lan sen. Öl hadi sen de öl kardeşim. Çok iyi. Güzel bir şekilde hepsini hallettim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hızlı ve güzel kardeşim. Hızlı ve güzel bir şekilde hallettim. Arkada bot vardı, onu bir vurayım. Gel bakayım botçuk buraya. Güzel güzel, çok iyi kardeşim. Kaskım ile iyiymiş, o yandan çok iyi. 8 kilim oldu bu arada. Sakin olun lan. Adamlara çok hasar verdim ama yan basıyordur büyük ihtimal onlar. Ulan gram yiyorsa dalın lan. Ama hayırdır lan siz? Alırsanız ölürsünüz kardeşim. Ama yedi bak, adamların ellerine sağlık çünkü dalmaları bir tık yedi. Dallar ya, şimdi yalan söylemeyelim. İyidir kardeşim, güzel. Çüksü bir takayım ben buna. Tamam. Çok iyi. Nereye flex attık lan? Lan neyim ben lan? Abiniz nerede lan? Tık tarlayı karıştırıyor kardeşim. Bomba çekti. Ben en iyisi aşağı atlayayım. Risk atmayayım. Güzel bir maç geçiyor çünkü. Riske gerek yok. Çektim bu sefer ben de bombamı. Şöyle bir attım. Ah kötü attık. Güzel atmışım.
Yine attım bir tane. Çok iyi. Güzel vurdum bu arada. Bence çok güzel bir oyuncuyum kardeşim. Öyle düşünüyorum yani. Güzel güzel refleksler attık kardeşim. Daha olsun yani, yeter artar. Ama killerim daha gelmedi bak. Şu o vurduğum kill daha gelmedi değil mi? Bak şuradaki. Refleks attığım çocuk. Güzel. Daha ne olsun kardeşim. Bak çok güzel killim var. Direkt hızlı bir şekilde oynamak istiyorum ben şu an. Hızlı bir şekilde oynayalım. Bir ananı satayım. Vay Allah belanı vermesin senin. Bak bak ayağa kalktı bak. Utanmaz herif seni. Işınlanıyor. Ben bunu salacağım bu arada. Tarlayı karıştırıyor. Işınlanıyor oğlum adam. Vay 61 adam var ve 13 kilim var. Bence çok iyi. Bir daha da oluyor. Aha bot. Bıçık. Red zone var. Yine bir dolaşacağım. Salmayacağım bunu. Bak bak bak. Gittiği yere bak ya. Nasıl bir hayırsız oyuncusun lan sen. Çatıda orada pusuyor ya. Şimdi ne yapacaksın? He? Ananı satayım. Ne yapıyorsun? Mal mısın oğlum sen? Ne işi oğlum? Ne yapmış bu anlamadım kardeşim. Ne vurduk, güzel vurduk. Ve lootum bu arada o kadar iyi değil. Hani sağlık olarak şu an enerjim falan yok. Bir de eklentim de yok. O yandan da bir tık kötü. Ama killleri güzel. Kill 15 killim var yani. 54 adam var. Yani militeriden 15 kill bu arada az değil ha. Cidden militeriden 15 kill az değil. Ben Crazy Bey nasılsınız? İyi misiniz? Crazy bu arada arkadan beni izliyor. Aa burada adam ölmüş.
İyiyim, sen nasılsın Sasuke?
Kardeşim bir refleks atmışım. Gördün mü sen orayı?
Gördüm gördüm ya, neler yapıyorsun?
O militerideki çatıdaki değil mi?
Evet evet.
Gördün mü orayı? Yemin et.
Gördüm ha.
Helal be kardeşim. Oyuncuyum değil mi?
Oyuncusun oğlum, sen nesin harbi ya?
Tabi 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 kardeşim tabi. Hayırlı uğurlu olsun. Hasar yemiyor. Yedi. Malım oğlum bu.
Helal. Gaza geldi bir tek sana rush atmak istedi.
Allah anlamadım. Rush'ta değildi ama bir tık anlamadım. Ananı satayım oha. İki kişi burada bekliyorlar.
Oha. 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 Onlar ne?
Oğlum burada ne yapıyorsunuz lan? Oo bunlar mal mı? Oğlum bir tane kar 98'de tek yemeyeyim de.
Bir oynarım, finishlerim bunları.
Aa baydın mı? Ne baydın?
İkisini de baydım kardeşim. Sen bir rahat olsana ya. Vallahi vallahi iki kişi bekliyorlarmış burada. Bir ezeyim ben. Loot'ta ya da loot'tamayayım. Tarla karışık şimdi, açık orası. Gerek yok, direkt gideyim.
Aynen aynen.
18 kilim var. Yani çok güzel kilim var bu arada. Fazla da bot vurmadım ha. 2-3 tane vurdum. 4, en fazla 4 ha.
Aynen bak.
Güzel güzel kardeşim, güzel. Bu arada şu an büyük ihtimalle iftardan önce video girilmiştir. O tutanlar varsa kardeşim. Allah kabul etsin kardeşim. Devam. Yani böyle bir güzel oynayışa kardeşim.
Amin abi.
Bir like hak ettik yani kardeşim. Ramazan gününde bu kardeşimi mutlu et be kardeşim. Bir like at be kardeşim. Teşekkür ediyorum.
Bir like atın ya. Bir
Aha, bir like atın, bir de yorum atın kardeşim. Ya böyle like atmaya giderken baktığınız orada bir de abone değilsiniz. Onu da yaparsanız yani. Adam. Oyuncu lan.
İki kişi.
Tek lan bu.
Yo, biri ayakta vardır ya kesin.
Geliyor.
Al sana bomba de bakayım onu.
Al sana bomba kardeşim. Almadı.
Ay canı gitmiştir ama.
Hayır gitti gitti büyük ihtimal. Birlikte buna güzel bir bomba değil de. Aa kaçıyor, gördün mü? Nasıl kaçıyor? Nasıl? Can azdır büyük ihtimal. Can basmadı mı lan bu?
19 yaş 30 yaparsın maç sonuna kadar. Sakin ol. Ay ne yapıyor lan o? <laughs> Tutuyorlar mı hala oradalar mı?
Başka takım. Pusuyor pusuyor. Vardı biri ya. Var. Normal herif. Aynı kişi, aynı kişi. O şey yaptım galiba, refleks attım.
Aa kaldırmışlar.
Refleks attığım yine refleks miydi lan?
Bunlar 3'tür büyük ihtimalle. Arı bu arada ben şu an ağlıyorum.
O muydu bu?
Buydu buydu. Büyük ihtimalle.
Yine şey diyor büyük ihtimalle. Yine refleks yedik ha. Lan dur, joystick takıldı. Ne?
Al sana bomba. Aa baka bak. Adamın kafasına gitmesi lazım o.
Güzel.
Helal.
Arkadaşları geliyor. Ortaya. Kalkanım yok, kalkan lazım bana. Arkadaşlar güzel bir şekilde vallahi güzel oynuyoruz yani. Neyim ben? Ne bu kardeşim? Bu oyuncu gelişmiş mi? Kim bu?
Çok iyi alandan güzel bir yer.
O refleks attığım oyuncuyu bir şey yapayım. Lootlayayım. Miniyle sıkan bunlar değil mi? Hayatsızlar sizi var. Bu arada yine kalabalık ha.
Alan aynen onu diyecektim. Alan çok iyi lan. Çok kalabalık. Bence bayağı iyi.
Yine kalabalık. Çok tatlı bir maç ha. Ben bu saatten sonra direkt video atarım bu arada.
Aynen çok güzel bir yer.
Gram da umurumda değil.
Finişle onu.
Oynanır mı?
Oynanır ama kalabalıksa dikkat et. Bomban var zaten.
Yanına oynayacağım ya bir saniye.
Aynen, sakin oyna. Alttakiler de sıkıştırıyor onu zaten.
Ananı satayım. 4 bunlara. Dörtlü dörtlü bunlar sıkıntı. Girsem direkt arada kalırdım.
Aynen.
Direkt arada kalırdım.
O
İyi kaçtım ama ne topuk yaptım lan.
Harbi. <laughs>
<laughs> Bunlar topuk no bir yemin ederim. Yemedi baktım 4 kişi direkt geri yaptım. Bekle bunları vururum ama. Alttan alttan temizlerim ben ya.
Alan bunlarda mı?
Karakolda evet.
O altta karakol. Helal.
Bir saniye.
Kulübeye oyna. Ya da yeme. Sağdan yeme, dikkat et.
Ana. Ya baygın yedi ya. Oğlum mermileri baygın yedi ha. Bir tane daha kalkanım olsa alırdım ha.
Aga be.
Ah ulan ya. Ama artık oynamak istedim. Herkes çok bekliyor ya. Üçlermiş ha.
Aynen.
İki sandım burayı. Çünkü evde 4.
O mermiler full baygına gitti bir de.
Aynen aynen. Yok yok şey dedim ya. Dedim bekleyeyim adam gelir işte ama mermiler baygına gitti aynen dediğin gibi. Ah ulan. Aslında orada bekleyebilirdim ha. Bir tane daha kalkanım olsa bu arada alırdım ha.
Keşke bekleseymiş.
Garanti alırdım. Ah ulan.
Aynen.
Buraya kadarmış be kardeşim. Benim bu arada yakışırdı bu maça da.
Sağlık olsun. Bayağı.
Ama çok kalabalık maçtı ya. Ya vururdum da işte.
Aynen.
Acele ettim vallahi. Baştan keşke yer alsaydım.
Maç çok
Çok bir şey yok kardeşim. Kaç kilimiz var?
sağlık olsun.
40 puan verdi. Bir de taç ligi kardeşim yani. Yani kardeşim girip Platin liginde yapmıyoruz bunları. Taç ligi kardeşim. 24 kill. 6. olmuşuz. Nasıl 6. bilmiyorum çünkü 15 kişi vardı. Ve orada dörtlüydü ha onlar. O şeydekiler, karakoldakiler.
Aynen.
Bilmiyorum vallahi çok değişik bir maçtı.
Evet, karakol. Bunlar da 3 kişi.
Ama işte yerimiz yoktu ya. Kalabilirdim aslında, sakin oynayabilirdim ama dedim işte dalayım kardeşim, vurayım geçeyim ama. Çok teşekkür ediyorum dediğin için. İyiydi. Görüşmek üzere diyorum. Öpüyorum sizi arkadaşlar. Bay bay.
Minimum, minimum slof, minimum, minimum stress.